Haftada kaç lira aldığı, kaç lira haftalık aldığını soracağız. Yazacak. Sonra aylık kazancını, aylık kazandığı parayı hesaplayacağız.
Önce şu not yazayım da.
Haftalık harçlığın kaç lira gibi sorabiliriz.
Geliriniz yazın. Buraya bir de değişken tanımlayacağız.
Ne tanımlayacağız?
Int. Int mi yapacağız?
Başka bir şey yapma ihtimalimiz var mı?
Yok yok. Bunda hesaplama var. O yüzden int.
Tamam. Buçuklu sayı girme ihtimalimiz var mı? Ben tam 155 lira 70 kuruş kazanıyorum gibi bir ücret girilebilir mi?
Girilebilir.
Girer. Peki normalde insanlar girerler mi?
Hayır tabii ki.
Evet. O zaman gerek yok. Int bizim için yeterli.
Başka o buçuklu olduğu zaman falan ne yapacağız?
Ondalık sayı.
Ondalık sayıda peki direkt düz sayıda girebilir miyiz?
Tabii girebiliriz.
Onda
Öyle yaptığında o sadece şunu yapıyor. Mesela sen 10 girdin. 10,0 yazıyor mesela. Bir ondalık kısım koyuyor kendisi. Ondalık sayı yaptığında. Ama ondalık kısmı 0 yapıyor.
gelir yani.
Int'ten farkı o. Int'te de mesela ondalık sayı girersen ne yapıyor? Yani gelire mesela ben tuttum 15,5 yazdım.
Bunu hiç denemedik ki.
Ha?
Bunu hiç denemedik.
Denemiş olmamız lazım. Sanki mevzusu geçmişti.
Yok.
Tam sayı int ise ondalık kısmı siliyor direkt. 15,5 yazdım mesela. Sadece 15'ini alıyor. Buçuğu atıyor. 15.99 yazsan da fark etmiyor. O virgülden sonra kısmı direkt atıyor.
Virgülle bir.
Tutmuyor. Evet, o virgülden sonrası tam sayı değişkenler için söz konusu bile değil. Direkt atar.
Buraya bir gelire gireceğiz. Sonra bizim gibi başka bir sonra buraya bir tane daha aylık kazanç diye değişik.
Hı. Ne hesaplayacağız? Aylık kazancı hesaplayacağız. Yazabiliriz. Yazalım.
Bunda ayrı yok tabii.
Nasıl?
Ayrı yazmak. Yani aylık boşluk gelir.
Boşluk yok. Değişkenlerde boşluk koyulmaz isimlerde. Aylık gelir. Yani alt çizgiyle mesela kelimelerin arasına girebilirsin.
Niye?
Hı?
Ha, I var.
Yok, olduğundan değil. Sen başka bir şey unuttun.
Ne?
Satır sonlarında ne oluyor?
Ha, noktalı virgül. Ama o I'dan dolayı da hata verecek değil.
Yok. C# vermiyor hata da. Ama şey yapmam. Yani çoğu program bile hata verir.
Aylık gelir, tamam.
Şimdi ne yapıyoruz?
Sonra buraya gelir, sonra
Sen küçük i yaz. O zaten i ya bak çıktı. Yazacağım diye uğraşma.
64 yap.
<laughs> İyi yap bakalım.
Gel.
3 satırlık program zaten çok önemli değil.
Aç. Da. Niye hata verdi o?
Hata vermedi.
Altı niye kırmızı?
Satırı sen daha bitirmedin.
Ha, o yüzden.
Seni convert to int yazdın ama hani neyi çevireceği bir şey yok şu an orada da. O yüzden komutun altını siliyorum. Satır sonunda da henüz noktalı virgül yok.
Biz bunu kaç? 4 ile çarpacağız.
Evet. Bizim hesaplarımız yaklaşık hesaplar. Yani tam ay bir 30 gün işte birkaç gün artıyor. Tam gelir hesaplayamıyoruz gibi düşünmene gerek yok. Biz yaklaşık hesaplamalar yapıyoruz. Maksat burada programlamayı öğrenmek. Elimiz kod yazmaya alışsın. Evet, çıkanı seçmekte fayda var.
Çift nokta.
Sonra
Ha, ritmi. Yine hata verecek gibi geliyor ya bana.
çizili bir yer yok.
5
F5. Yaz bakalım. Haftalık kaç lira kazanmış?
0 68 deyip 64 yazdım.
İyi, önemli değil. Yazdığım sonucu işlemi de yaptırdım.
Hayır. Biz bunu şey yazmasını söyleyelim. Bunu line'ı silsek olur mu şurada?
Olur. O satırı komple kopyala yapıştır aşağıya. Nasıl yazdıracaksın? Ya da aylık geliriniz de diyebiliriz.
Aylık kazanç.
Bir değişken varsa 0 yazıyorduk.
0 yerine direkt böyle ne 0'dan 5'e, 0 yerine direkt 5 bu.
Deneyelim.
Hata veriyor.
Tamam, deneyelim. 5 yazdık. Tamam.
Gel şuraya bir TL yaz.
Tamam.
F5.
Haftalık gelir.
Hı. Neydi? 68 mi?
68 deyip 64 yazmıştım. Evet.
Ne eksik?
Cevap. <laughs>
0. Geri al. Ctrl Z yap, geri al. Daha kolay olur.
Sonra evet. Döverim seni.
Yine yazmadı. Niye yazmıyor?
Demek ki sıkıntı 5'te değilmiş. Buraya değişkenleri tanımla yazmıyor.
Gelir yazmana gerek var mı? Biz ne istiyoruz? Aylık kazancı istiyoruz.
Evet. Aylık gelir. Hop. E, niye çizdim? Ha, aylık gelir doğru. Parantez yok. Şurada değil. Sonra nerede? Pardon. Ha, parantez şurada bitmeyecek. Doğru. Hop, şimdi oldu. A. Bu sefer bunu sileyim.
Noktalama işaretlerinin yerleri çok önemli.
5. O şimdi
Tamam. 256. Peki şimdi o 0 yerine 5 yaz mesela.
doğru.
Ne yapacak? Bakalım.
5 değil.
Ne diyor?
Attı.
Özel durum. Sıfırdan büyük değer yazıyor orada diyor. Durdur programı.
Hesapladı.
Bir ekleme yapalım. Haftalık kaç lira harcıyorsun diye sorsun. Bu sorun devamını. Aylık geliri yazdıktan sonra. Sonra haftalık kaç lira harcadığını yazacağız. Sonra diyecek ki aylık şu kadar giderin var veya harcaman var diye bize yazacak. Anlaştık mı?
Ama paranın ne kadar paranın şu kadar cebinde kalıyor falan olması gerekiyor.
Neyi?
Yani gideri zaten sen yazıyorsun.
Nasıl olsun? Oran mı soralım? Yüzde kaçını harcıyorsun gibi.
Hayır.
Evet.
Hayır. Biz kaç TL harcıyorsun diyor. O da 50 TL diyor.
Tamam.
Gideriniz 50 TL diyor.
Aylık.
Doğru. Aylık.
Aylığı ver. Aylık şu kadar harcıyorsun. Hatta ekleyelim. Şu kadar da aylık para biriktiriyorsun. İkisini de yazsın mesela. Sadece biz harcamasını yazacağız. Hem harcadığı parayı hem kaç lira biriktirdiğini bize söyleyecek.
Gideriniz. Daha değişken tanımlayacağız.
Aynı değişkenden iki tane tanımlarsak hata verir.
Evet, sadece bir tane olabilir. İkincinin altını çizer.
Biraz uzun oldu ama.
Önemli değil. Zaten ilk iki harfini yazınca direkt altı aşağıda çıkıyor.
Aylık gideri hesaplayacağım. Aylık gider. Gelirden gideri çıkartacağız. Cebinde kalan gelir çarpı 4 eksi <laughs>
Yukarıda yaptın ama o işleri zaten. 4'te çarptın, aylık giderde bu var. 4'te çarptın, aylık gelirde bu var, giderde bu var.
aylık gider eksi
Onları zaten sen hesapladın ya.
aylık gelir eksi aylık gider olacak.
Evet. Evet. O değişkenler niye var? Sadece bir defa kullanmak için değil.
Aylık gelir eksi aylık gider.
Bitti herhalde.
Evet. Noktalı virgül.
Bitti mi program? Çalıştıralım mı?
Abi bir dakika. Hayır. Daha şu satırı bir daha yazacağız.
Ne eksik?
10 yapalım.
Hı.
5 olsun.
Hı.
20.
20. Şu mesajlarda biraz şey var.
Bu ayki birimiz birikimimiz 20.
Tamam. Geç bakalım.
O da kolay hemen ya.
Hemen düzeltelim. Nereye düzelteceksin?
Şuraya line. Yine.
Evet. Güzel. Yalnız
Ve büyük olacak.
nokta koymayacaksın oraya. Hı.
4, 5.
Tamam, yaz bakalım.
Sen söyle hadi sen de.
Hı?
Sen.
90 olsun.
Oho bayağı.
Hı. 95 lira harcamış olsun. Yaz bakalım ne yapacak.
Bu ayki bir gün eksi 20 lira. Eksi 20 içeri girmiş. Harcayabilir misin?
Battın demektir.
Kredi kartı harcayabilirsin. Peki bu haftalık gider kısmını gelirden daha yüksek girememesini sağlamak için ne yapabiliriz?
Bence giremez.
<laughs> Yok, harcayamasın.
<laughs> Gerçi.
Girmesini engelleyelim.
Gider gelirden büyük olunca gelir yazalım buraya. Gelir. Eyvah. Kapa program. Program.
Yanlış sayı girdiniz. Tamam, burada sorun yok. Şu komut çalışıyor. Bak sen bir tane komut yazdın ya. Yanlış sayıdan sonra bir daha soracağız. Gideri bir daha soracaksın. Yani şu satır, şu iki satır tekrar etmesi lazım. Ama bunun için bir küme parantez açsam buraya. 54.
Rastgele demiş.
Hı hı. Bir daha 70 gir mesela şimdi.
Al.
Tamam. 50 gir şimdi. Güzel.
16 lira 16 liradır.
Evet. Tamam.